Saymanın temel prensibini iki farklı şekilde inceleyeceğiz. Birincisi V bağlacı, ikincisi veya bağlacı. Önce V bağlacını inceleyelim. V bağlacı bir tane seçme olayını gösteriyorsa bize V bağlacını kullanacağız. Peki V bağlacı ne? V bağlacında çarpma işlemi yapacağız. Hemen göstereyim size. Birinci uygulamaya bakalım. Şimdi üç pantolon dört gömleği olan birisi kaç değişik biçimde giyinebilir? Diyelim ki pantolonlarımızı sayalım. Bu birinci pantolon, ikinci pantolon ve üçüncü pantolon. Gömlek bir, gömlek iki, gömlek üç, gömlek dört. Şimdi pantolon biri gömlek bir ile giyebilirsiniz, gömlek iki ile giyebilirsiniz, gömlek üç ile giyebilirsiniz, gömlek dört ile giyebilirsiniz. Yani pantolon için dört tane seçeneğim var değil mi? Pantolon iki için de gömlek bir ile, gömlek iki ile, gömlek üç ile ve gömlek dört ile giyebilirsin. Yani dört seçeneğin var. Pantolon üçü de gömlek bir, gömlek iki, gömlek üç, gömlek dört ile giyebilirsin. dört seçeneğin var mı? Bunu topladığım zaman ne yapıyor? on iki tane seçeneğim var diyor. Ama biz bunu böyle uzatarak yapmıyoruz. Şimdi sen bir pantolon ve bir gömlek giyecek misin? Evet. V bağlacını kullanıyor muyum? V bağlacı ne getiriyordu bize? Çarpma işlemi getiriyordu. O zaman üç tane pantolonum var, dört tane gömleğim var. Çarptığım zaman on iki tane değişik biçimde giyebilirim diyorum. Şimdi gelelim buraya. üç kişi beş tane tek kişilik sandalyeye kaç değişik biçimde oturabilir? Hemen şimdi üç kişi, birinci kişi, kişi bir, kişi iki, kişi üç diyelim. beş tane sandalyem var mı? Sandalye bir, sandalye iki, sandalye üç, sandalye dört ve sandalye beş. Şimdi birinci kişi beş tane sandalyeden bir tanesine oturdu mu? Evet. O zaman beş yaptım. Geldim. İkinci kişi de bir sandalyeme oturmuştum. Geriye kalan dört sandalyeden birine oturacak mı? Evet. Üçüncü kişi de bu iki sandalyeme oturdum artık. Geriye kalan üç sandalyeme oturdum mu? Evet. Çarptığım zaman neye eşit oluyor? altmış tane değişik biçimde oturabilir diyoruz. Gelelim diğer sorumuza. Şimdi beş katlı bir bina beş farklı boya seçeneği ile A şıkkında her kat farklı renkte olacak biçimde kaç değişik biçimde boyanabilir diyor. Şimdi beş katlı bir binam var. bir, iki, üç, dört ve beş. Diyor ki her kat farklı renkte boyanacak biçimde kaç değişik. Şimdi birincisini bir renge boyadım.
beş renkten beş taneden birine boyadım mı? Evet. Geldim. İkincisine artık ne yapabiliyorum? beş taneden birini boyadığım için geriye kaç tane boyam kaldı? dört tane boyam kaldı. Diğerini de boyamayacağım için kaç tane boyam kaldı? üç. Sonra iki ve sonra bir. Bunları çarptığım zaman da neye eşit oluyor? yüz yirmi tane değişik şekilde boyayabilirim diyor. Şimdi burası bir tık daha farklı. Yine beş katlı bir binam var. Şimdi sana diyor ki ard arda gelen katlar diyor farklı renkler olacak şekilde kaç değişik biçimde oluşturulabilir ya da boyanabilir. Şimdi birinci katımı boyadım. beş renkten birine boyadım mı? Evet. İkinci katımı aynı renge boyayamayacağım için dört farklı renge boyadım mı? Evet. Üçüncü katımı şu renge boyadığımı aşağıda da kullanabilir miyim? Evet. O zaman yine dört tane. Dördüncü katımı yine dört tane. Beşinci katımı yine dört tane. Bu da beş çarpı dört üzeri dört değil mi? beş çarpı dört üzeri dört de bin iki yüz seksene eşittir. Yani bin iki yüz seksen tane farklı biçimde boyayabiliriz diyoruz. Yine devam edelim. Bir tane sınav tarzı sorumuz var. Şimdi soru size çok karışık, çok zor gelebilir, uzun şekilde veriyorlar biliyorsunuz Ö S Y M'de. Ama çok basit. Hemen bakalım. Aşağıdaki şekilde etkinlik düzenlenen bir binadaki dört salon ve bu salonlara giden yollar gösterilmiştir. Şekilde. Binanın girişinden itibaren salonlara gidilen yolların takip edilmesi için önceden belirlenmiş altı farklı renk arasından seçim yapılarak her yol farklı bir renge boyanacakmış. Boyama işlemi kaç değişik biçimde gerçekleşir? Şimdi altı tane rengim var mı? Birinci salona giderken bir rengimi boyadım. altı renkten altı tane seçeneğim vardı. Şimdi ikinci salona giderken bir renk daha boyadım. altı renkten birini kullandığım için geriye beş rengim kaldı. Üçüncü salona giderken bir renk daha boyadım. iki tane kullandığım için geriye ne kaldı? dört rengim. Sonra dördüncü salona giderken bir renk daha boyadım. Geriye üç rengim kalmıştı. Bunları çarptığım zaman da üç yüz altmışa eşittir. Şimdi gelelim veya bağlacına. Şimdi veya bağlacında ise farklı olaylardan bir tane seçmeyi işleyeceğiz. Veya bağlacı da sana toplama işlemini getirir. Şimdi nasıl oluyor? Uygulamaya gelelim. Sana diyor ki A kümesini vermiş sıfır, bir, iki, üç, dört, beş kümesinin elemanları kullanarak rakamları farklı üç basamak kaç tane çift sayı yazılabilir? Şimdi üç tane benim rakamlı bir sayım olacak, değil mi? Şimdi buraya geldim. Çift olabilmesi için sıfırı, ikiyi ve dördü kullanmam gerekiyor mu? Evet. Şimdi sen buraya sıfır, iki, dördü yazarsan Bu sefer başa geldiğim zaman şimdi son rakamı sıfır olduğu için bunları aslında ayrı ayrı yapman gerekiyor. Tek bir tane de yapamazsın. Onun için ayrı ayrı yapalım önce. Diyelim ki şuraya sıfırı koyduğumu. Son basamağın sıfır olacağı için burada bir tane seçeneğim oluyor mu sadece? Oluyor. Geldim başa. Şimdi sıfırı ne yaptım? Koydum. Geriye kaç tane rakamım kaldı? bir, iki, üç, dört, beş tane. O zaman buraya beş seçenekten biri olacak mı? Olacak. Şimdi diyelim ki diğer rakamı da koydum. Geriye kaç tane rakamım kaldı? dört tane. Yani dört seçenek olacak mı? Bunları çarptığım zaman kaç tane eşit? yirmi tane son basamağı sıfırlı rakam çıkacak mı? Çıkacak. Sonra gelelim diğerine. Şimdi sıfırı hallettim. Geldim. Çift olabilmesi için sıfır, iki, dördü kullanabiliyordum. sıfır kullandığım için buraya ne yapacağım? iki ve dört yapabilirim değil mi? Yani iki ve dörtten birini koyduğum için iki farklı seçeneğim var mı? Var. Kapattım. Diyelim ki ikiyi koydum. ikiyi kapattım. Geriye kaç tane rakamım kaldı? beş tane rakamım kaldı. Ama başa, başa sıfır koyamayacağım için beş rakamdan dört tanesini koyabilir miyim? Koydum. Diyelim ki sıfırla ikiyi kapattım. Geriye kaç tane rakamım kaldı? dört tane rakamım kaldı. O zaman dördünü de farklı şekilde kullanabilirim. Buradan da otuz iki tane üç basamaklı çift sayım geldi mi? Şimdi yirmi tane olabilir veya otuz iki tane olabilir. Bu ikisini topladığımda elli iki tane çift sayı yazılabilir diyoruz. Gelelim diğer sorumuza. A, bir, iki, üç, dört, beş kümelerinin elemanları kullanarak yazılabilen rakamların farklı üç basamaklı sayılardan kaç tanesi üç ile kalansız bölünebilir? Şimdi üç basamaklı, e, bir sayım olacak. Şimdi bunların rakamları toplamı da ne olacak? üç ile kalansız bölünebilir. üç ile kalansız bölünebilmenin kuralı neydi? Rakamların toplamı üçün katı olması gerekiyordu. O zaman seçelim. Diyelim ki bir, iki, üçü seçtim. Topladığım zaman ne oldu? altı oldu. üçün katı oluyor. Şimdi sen bunu üçü yazarken şöyle yapalım. Buraya üç rakamdan birini yazabilirsin. Buraya iki tanesini yazabilirsin. Buraya da tek bir tanesini yazabilirsin. Yani altı tane yaptım mı? Yaptım. E diğer rakamlarım ne olacak? Şöyle yapalım. Diğer rakamlarım ne olacak? bir, iki, üçü kullandım. Başka ne olabilir? iki, üç, dört olabilir. Bunların da rakamları toplamı üçün katı. O zaman buna üç rakamdan biri iki ve bir tane yaptığım için altı tane de buradan gelecek mi? Evet. Sonra diğerim ne olabilir? üç, dört ve beş olabilir. Bu da yine üç, iki, bir Den altı tane gelecek mi? Sonra diğerim ne olabilir? bir, üç, beş olabilir. Yine bu da üç, iki, birden altı tane geldi mi? Bunların hepsi veya olduğu için bunları toplamayacak mıyım? Yani yirmi dört tane farklı şekilde sayı yazabilirim diyorum. Gelelim. Şimdi sınav tarzı sorumuz var. Bunu test kitaplarınızda muhakkak görürsünüz. Önünüze karşınıza çıkar bu. Hemen bakalım nasıl yapılıyor. Şimdi A şehrinden B şehrine üç farklı yoldan, B şehrinden C şehrine iki farklı yoldan, A şehrinden C şehrine bir farklı yoldan gidiliyormuş. Dönüşte, dönüşte gidişte kullanılan hiçbir yol kullanılmamak şartıyla A şehrinden C şehrine kaç değişik biçimde dönebilir diyor. Şimdi diyelim ki A'dan B'ye gittim. B'den C'ye gittim. Tekrar C'den A'ya gittim. Şey, B'ye gittim pardon. B'ye gittim. B'den yine A'ya gittim. Şimdi bakalım. A'dan B'ye giderken kaç farklı yol kullanıyorum? üç farklı yol kullanıyorum. B'den C'ye giderken kaç farklı? iki farklı yol kullanıyorum. Şimdi C'den B'ye döneceğim değil mi? C, B'den C'ye giderken bir farklı yolu kullandığım için C'den pardon B'den C'ye giderken iki farklı yolu kullandım. Birini kullandım. C'den B'ye giderken tek bir farklı yolum kaldı mı? Evet. Sonra B'den yine A'ya gideceğim. Bir tanesini kullandığım için ne oldu? Tekrar iki kaldı. Bunları da çarptığım zaman ne oluyor? altı, on iki tane oluyor. Gelelim şimdi diğer seçeneğime. Diyelim ki A'dan B'ye gittim. B'den C'ye gittim. C'den de tekrar A'ya gitsin. Şu yolu kullanarak. Şimdi A'dan B'ye giderken kaç tane farklı yolum var? üç tane farklı yolum var. B'den C'ye giderken kaç farklı yolum var? iki farklı yolum var. C'den direkt A'ya giderken bir farklı yolum var. Bu da neye eşit oldu? altıya eşit oldu. Bir de ne yapalım? A'dan direkt C'ye gitsin. C'den B'ye gitsin. B'den A'ya gitsin. A'dan direkt C'ye giderken bir farklı yolum var mı? Evet. C'den B'ye gideceğim. C'den B'ye giderken iki farklı yolum var. B'den A'ya giderken üç farklı yolum var. Ve altı tane oldu mu? Bunları topladığım zaman neye eşit olacak? yirmi dört tane farklı yol olabilir diyoruz. Şimdi konu anlatımımız burada bitti. Bakalım anlamış mısınız? Sıra sizde sorusunda siz çözüp bana ulaştırıyorsunuz. Diğer konumuzda görüşmek üzere çocuklar.